Da kabul ediyor. Şeytanın duasını kabul eden Allah seninkisini etmez mi? Yeter ki samimi ol. Ama şeytan dua ederken şüphesi yoktu. Acaba eder mi dememiş. Peki kıyamete kadar yaşamayı kim istedi? Şeytan. Adem ne istedi? Tövbeyi, istiğfarı istedi. <clears throat> Affedilmeyi istedi. <clears throat> O zaman uzun yaşamayı isteyen tarafımız nefistir, şeytandır. Çünkü o ölecek. Küllü nefsin zayikatül mevt. Her nefis ölümü tadacaktır diyor. Ölüm kime geliyor? Nefisi geliyor. Ruh ise ruhta, cesetten çıkıyor. Yani Azrail aleyhisselam ruhu cesetten alıyor. Öldürmüyor. Böyle bir şey yok. Ruhu alıyor, kurtarıyor. Biz bundan korkuyoruz. Oysa ruhu öldüren günahlardır. Ruhu günahlar öldürüyor ve cesedi gömüyor. Ondan korkmuyoruz. Demek ki uzun yaşamak şeytandandır. Yani şeytanın isteğidir. O yaptırıyor. Onu insana esas yaptırırsa hedef, artık en ufak kıpırdama vücutta vehme vesile oluyor. Korku oradan çıkıyor. Ölüm panikleri oradan geliyor.
Enteresan.